Hande Erçel ve Hakan Sabancı'nın ayrılığı magazin gündemine bomba gibi düştü. Birliktelikleri boyunca sık sık göz önünde olan ve romantik tatil pozlarıyla gündemden düşmeyen çift, geçtiğimiz hafta ilişkilerini noktaladı. Ayrılık haberinin ardından sosyal medya hesaplarında birlikte oldukları tüm fotoğrafları silmeleri, ayrılığı kesinleştiren en büyük hamle oldu. Bu gelişmenin hemen ardından kulislerde birçok iddia ortaya atıldı. En çok konuşulan konu ise ayrılığın ardında ihanet olup olmadığıydı. Ancak bu söylentilere karşı Hakan Sabancı sessizliğini bozarak aldatma söz konusu değil ifadeleriyle net bir açıklama yaptı. İkilinin ayrılığıyla ilgili ilk iddia, ailevi anlaşmazlıklar oldu. Magazin kulislerinde Hande Erçel'in evliliğe sıcak baktığı, hatta bu yönde adımlar atmak istediği konuşuluyordu. Hakan Sabancı'nın da bu fikre olumlu yaklaştığı, ancak aile tarafında özellikle annesi Arzu Sabancı'nın mesafeli tutum sergilediği öne sürüldü. İddialara göre Arzu Sabancı, bu ilişkiye başından beri temkinli yaklaşıyor ve oğluna sık sık tekrar düşün telkininde bulunuyordu. Sürecin ciddileşmesi ve evlilik planlarının gündeme gelmesiyle aile içi fikir ayrılıkları daha da belirginleşti. Bu ayrılık söylentilerinin ardından Hakan Sabancı, objektiflere arkadaş grubuyla eğlenirken yakalandı. Neşeli tavırlarıyla dikkat çeken genç iş insanı, ayrılık acısını pek yaşamıyor gibi görünüyordu. Sosyal medyada paylaşılan karelere, Hakan Sabancı felekten bir gece çalmış yorumları yapıldı. Hande Erçel cephesinde ise durum çok farklıydı. Güzel oyuncu, ayrılık sonrası moralsiz bir şekilde görüntülendi. Muhabirlerin sorularına yanıt vermeyen Erçel, yalnızca konuşmak istemiyorum, teşekkür ederim. Zafer bayramınız kutlu olsun diyerek açıklama yapmaktan kaçındı. Özellikle ihanet mi var sorusuna sessiz kalması iddiaları daha da alevlendirdi. Magazin programlarında günlerdir tartışılan konunun ardından Hakan Sabancı ilk kez konuştu. Gel Konuşalım programına açıklama yapan Sabancı, özel hayatıyla ilgili fazla detay vermek istemediğini belirtti. Ancak hakkındaki söylentilere de nokta koydu. Ayrılık hakkında konuşmak istemiyorum. Bu tamamen özel hayatımıza dair bir durum. Ama aldatma gibi bir mesele söz konusu değil sözleriyle ihanet iddialarını kesin bir dille reddetti. Kamuoyunda yankı bulan bu açıklama, dedikodulara nokta koymuş gibi görünse de Erçel'in sessizliği hala soru işaretleri doğuruyor. Çiftin ilişkilerinde yaşanan krizin asıl sebebinin aile baskısı mı, yoksa başka bir problem mi olduğu belirsizliğini koruyor. Ancak şurası net ki, Erçel ve Sabancı ayrılığı iki bin yirmi beşin en çok konuşulan magazin olaylarından biri oldu. Özellikle sosyal medyada açılan başlıklarda milyonlarca etkileşim aldı. Kullanıcılar taraflara farklı yorumlarla destek verdi.
Bir grup Erçel'i haklı taraf ilan ederken, bazı kullanıcılar da Sabancı'nın özgürce hareket etme hakkını savundu. Bu ayrılık, aynı zamanda ünlüler dünyasında evlilik ve aile onayı konularını yeniden gündeme getirdi. Türkiye'de pek çok ilişkide ailelerin etkisinin büyük olduğu bilinirken, Erçel ve Sabancı ilişkisinde de aynı durumun yaşandığı iddiaları oldukça dikkat çekici oldu. Çiftin yakın arkadaş çevresinden gelen kulis bilgilerine göre, Erçel ciddi adım atmak isterken Sabancı tarafında kararsızlıklar yaşandı ve bu da ilişkinin sonunu hazırladı. Şimdi gözler Hande Erçel'e çevrilmiş durumda. Oyuncunun sessizliğini ne zaman bozacağı ve ayrılıkla ilgili nasıl bir açıklama yapacağı merakla bekleniyor. Hakan Sabancı cephesi aldatma iddialarını reddetse de, Erçel'in sessizliği ve tavırları bu hikayeyi daha da gizemli hale getiriyor. Önümüzdeki günlerde taraflardan gelecek yeni açıklamalar, gündemi şekillendirmeye devam edecek gibi görünüyor.